Geldik logaritmaya. Logaritma fonksiyonuna. Diyor ki A sıfırdan diyor büyük olacak. A birden farklı olacak. Tamam, bu demin söyledikleri zaten. A sıfırdan büyük, A birden farklı zaten üstel fonksiyonu öyle. Ha tamam, zaten diyor ki A üzeri x üstel fonksiyon, zaten üstel fonksiyonla alakalı söylemiş. Ama dikkat et, bomba geliyor. Üstel fonksiyonun ters fonksiyonuna A tabanında logaritma fonksiyonu denir. Dikkat edin. Bu fonksiyonun tersini aldığımızda logaritma çıkıyormuş. Adam fonksiyonun tersini de şöyle göstermiş. Logaritma A tabanında x. Şimdi sevgili dostlar, vallahi burası çok matematiksel ya şu kısım. Ben önce şey yapmak istiyorum ya. Bu fonksiyonun tersini bir hatırlamak istiyorum. Mesela fx eşittir 2x artı 1 tarzında bir şey olsun. Bunun tersini nasıl buluyorduk? Bunun tersini şöyle buluyorduk. Y eşittir 2x artı 1 diyorduk. Fx'in yerine y yazıyorduk. Sonra x ile y'nin yerini değiştiriyorduk. 2y artı 1. Sonra y'yi yalnız bırakıyorduk. 1 attım karşıya. X eksi 1 eşittir 2'ye. Her tarafı da 2'ye böldüğümde bulduğum şey fonksiyonun tersi oluyordu. Fonksiyonun tersinde fx yerine y yaz, x ile y'nin yerini değiştir, y'yi yalnız bırakma stratejisi evvelden normal TYT fonksiyonları içerisinde konuştuğumuz mevzulardan bir tanesiydi. Şimdi ben fx'im a üzeri x. Burayı ne olur iyi takip edin şimdi. Ben fx yerine y yazıyorum. Y eşittir a üzeri x oldu. X'in yerine y, y'nin yerine x yazıyorum. X eşittir a üzeri y oldu. Ve y'yi yalnız bırakmam lazım. Ne olur iyi takip et. Y'yi yalnız bırakmam lazım. Şimdi biz yazılıya hazırlanırken bir şey söylemiştik. Arkadaş ben bu a'yı karşıya atacağım. A'yı karşıya atacağım atmasına da a burada taban. Taban hiçbir zaman tabanlığından vazgeçmez. Karşı tarafa da taban olarak geçecek. Fakat bu sefer logaritmanın tabanı olarak geçecek. A sayısını karşı tarafa attığımda A taban olacak. X burada kalacak. Burada da y'miz yalnız kalmış olacak. Şimdi birazcık uzmanlaşalım. Ezber takılmayalım. Çünkü ezbere ben de şunu yazmayı biliyorum. Ha, 3 üzeri x'in tersi, logaritma 3 tabanında x. Biliyorum ben onu ama çarşı pazarı biraz sonra karıştıracaklar. Fx'in yerine y yazdım. Y eşittir 3 üzeri x. Sonra y yerine x, x yerine y yazdım. Şimdi 3'ü karşı tarafa atacağım. Ne olur bu cümlem hafızanın bir tarafında sürekli seni böyle dürtüklesin. 3 taban. Taban karşı tarafa geçerken tabanlığından vazgeçmez. Ama karşı tarafa geçerken bu sefer logaritmanın tabanı olur. Logaritma 3 tabanında x eşittir y olur. Fx eşittir 5 üzeri x eksi 2. Başlıyorum. Fx yerine y yazıyorum.
Y yerine x, x yerine y yazıyorum. 5'i karşı tarafa atıyorum. 5 taban. Taban tabanlığından vazgeçmez. Logaritma 5 tabanında x eşittir y eksi 2 olur. Y hala yalnız kalmadı. Eksi 2'yi de karşı tarafa atarsanız 2 artı logaritma 5 tabanında x ile karşı karşıya kalmış olursunuz diyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar şurayı boyamak istiyorum. Orayı bir görmen lazım. Bizim netice olarak fonksiyonun tersiyle elde ettiğimiz logaritma a tabanında x, y'yi adam burada sana ezber bilgi olarak vermiş. Ezber bilgi olarak durmasın sende o. Biz fonksiyonun tersini alarak buluyoruz bu işi. Dolayısıyla senin karşına y eşittir 3 üzeri x çıktığında sen tabii ki ezberden x eşittir logaritma 3 tabanında y diyebilirsin. Ama ben senin yerinde olsam mevzuyu bu şekilde oturtturmaya çalışırım, bilgin ola. Hatta biz yazılıda soracağımızı söylediğimiz logaritma 3 tabanında x eşittir 5 muhabbetini de belki hatırlarsınız. Bakın taban 3. Karşı tarafa atacağım. Biliyorsun logaritma vermişse karşı tarafa atınca üstel ifade haline gelecek. Ama buradaki 3 tabanı karşı tarafa geçerken yine tabanlığından vazgeçmez. Burada kim kalacak? X. Bu da karşı tarafa taban olarak geçecek. 5'i başını tac edecek. Dolayısıyla 3 üzeri 5 olacak. Bazen öğrenci şeyi soruyor bana. Bak şurada da bir tane daha yazayım, onu da bir gör. Diyor ki hocam diyor tamam ben diyor anladım diyor. Bu 2'yi diyor karşıya atıyorsun. Hatta 2'nin diyor tabanken karşı tarafa geçtiğinde yine diyor tabanı olmasını anladım. Fakat diyor şunu diyor hiç anlamadım. Sen diyor bu 2'yi atınca diyor sadece diyor buraya x yazıyorsun. Logaritma diyor nereye gitti? Bunu da yine yazılı hazırlık esnasında şöyle bir cümleyle söylemiştim. Logaritma tabansız olmaz kardeşim. Logaritmanın tabanını sen karşı tarafa attığında logaritmada gider diye anlatmıştım. Ne olur unutmayın, tabansız logaritma olmayacağından dolayı sen tabanı karşı tarafa atınca logaritma kendini imha edip gidiyor. Onun için sadece x kalmış oluyor. Şimdi bunların ışığında aşağıdaki örneklere bakmaya başlıyorum. Kafanın şu an biraz karışık olduğunun farkındayım. Ezber yapma. Lütfen ezber yapmayın. Şunu sadece unutmayın. 3 karşı tarafa geçerken yine taban olarak geçecek. Ve burası 3 tabanında 7 olacak. Buna itiraz olan var mı? 3 tabandı. Karşı tarafa atarken neticede bu sefer logaritmanın tabanı oldu. Mevzuyu bu şekilde gerçekleştirdik. Peki 2'ye atıyorum arkadaşlar. Burada kim kaldı? X artı 1. 2'ye attığımda buranın karşılığı logaritma 2 tabanında 5. Ama x hala yalnız değil. 1'i karşı tarafa gönderdim. Eksi 1 artı logaritma 2 tabanında 5 gelmiş oldu. Peki bunu karşı tarafa atalım. Nasıl atacağız yavrular?
1 bölü 2'nin 3. kuvveti değil mi?
Ha, bu kadar. 1 bölü 2.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Şunu da atayım, ondan sonra soralım hocam. 1 bölü 2 karşı tarafa attım. Tabanda 1 bölü 2'n var. Burada da 3 var. Buyur kardeşim.
Hocam bizim E'li bir tane sayımız vardı.
Hı.
Böyle sonsuzlu bir şeyler.
Gelecek. Ln.
O fonksiyona tanımlı olabiliyor mu?
Tabii E sayısı 2,7 olduğundan dolayı hocam birden büyük. Dolayısıyla tanımlı oluyor.
Ama onun bayağı bir
Hocam ben de bir şey sorabilirim. Kerem sen sor.
tam 2,7 olarak kabul edecekmişiz. O yüzden tanımlı olabiliyormuş.
Aha, okey. Yani birden büyük olduğundan dolayı 2,7 kabul etmeyeceğiz aslında.
Yani anladım.
O sayının gerçek değeri 2,7 küsür küsür gidiyor. Pi sayısı gibi. Dolayısıyla yaklaşık 2,7 alacağız onu. Bu arada
Ben
Sağ olun.
buyurunuz, rica ederim kardeşim.
hocam hani fog, gof falan yapıyorduk ya, arada da o oluyordu. Bu log'daki G bizim bildiğimiz G, L olarak neyi alıyoruz?
Evet paşam.
Tam olarak bilmiyorum, öyle kafamda.
Ben tam anlayamadım. Bir daha baştan alır mısın? Bu arada Halime cevap vereceğim sana.
Hocam hani go, fog falan yapıyorduk ya hocam.
Bileşke fonksiyon.
Aynen. Bu da onların içine mi giriyor?
Yok. Bu sadece başlı başına fonksiyonun tersi hocam.
Yani hani yazılış şeklinden dolayı.
Ters fonksiyonun içine giriyor.
Tamam. Tamam.
Yani şeye girmiş oluyor. F'in tersi muhabbetine. O bileşkeyle hiç işimiz yok bizim Paşazade. Ups. Şimdi Halime'ye cevap vereyim. Ondan sonra ders kapanacak zaten. 2 dakikam kaldı. Biraz fazla da yapmış olduk zaten burada. Bir 5 dakika ara. Ondan sonra görüşürüz tekrardan. 5 dakika ara, haberiniz olsun. Halime kardeşim diyor ki, hocam diyor, sen diyor burada 1 bölü 2 diyor üzeri x var ya diyor. Onu diyor hayırdır diyor. Niye diyor böyle diyor demin anlattığın gibi diyor yazmadın. Yazıyorum Halime. 1 bölü 2'yi 2 üzeri eksi x olarak yazarsam. Aynı şeyi burada da yapabilirim. 2'yi karşıya atıyorum. Eksi x. 2 tabanlı karşı tarafa geçerken logaritma 2 tabanında 3 olacak. Hala x yalnız kalmadı. Her iki tarafı eksiyle çarpıyorum. Eksi logaritma 2 tabanında 3 oldu. Bu da doğru. Bu da doğru. <laughs> Diyeceksiniz ki ya bunun onun ne alakası var? Bak şimdi. Hatırlayan arkadaşlar için yapayım. Biz hatırlarsanız logaritmanın en çok kullandığımız kural olarak şunu konuşmuştuk. Bunun tepesinde 1 var. Bu 1 bölü 2 nasıl yazabiliriz? Şöyle yazabiliriz. 2 üzeri eksi 1 diye yazarız. Şu 1'i ve bu eksi 1'i başa atabiliyorduk. 1 yukarıdan eksi 1 aşağıdan geldi. Dolayısıyla böyle oldu. 1 bölü eksi 1'in karşılığı zaten eksidir. Dolayısıyla bu sonuçla bu sonuç birbirlerine eşittir. Bu tamamen tercih meselesi ya da seçeneklerde hangisine uygun olarak vereceğinle alakalı bir durum söz konusu olacak. Yani öyle de yapabiliriz sevgili Halime kardeşim. İnşallah izah edebilmişimdir diye düşünüyorum.
Bu ilk kurallardandı hocam. Evet, bizim konuşurken yazılı hazırlık muhabbetindeki ilk kuralımızdı. Şimdi alıyorum bu 3'ü, karşı tarafa atıyorum. O halde burası A sorusu için konuşuyorum. 3 üzeri x eşittir 27 oldu. Burayla alakalı itirazı olan kardeşim varsa şimdi söylemesi lazım. 3'ü karşı tarafa attık. Niye tabanlı? Çünkü tabanlı, onun için tabanlı. Hocam logaritmaya ne oldu? Taban gitti ya, logaritma püf oldu gitti kardeşim. Dolayısıyla 3 üzeri x 27 eşit. 3'ün kaçıncı kuvveti 27 eşit? X buradan 3 geldi. Lütfen itirazın olduğunu hemen durdur. Atıyorum 3'ü karşıya. 3 üzeri 2 oldu burası. Logaritma püf, gitti. Burada x kaldı. 3'ün karesi 9. Attım karşıya. C sorusu. 25 bu tarafta kaldı. X karşı tarafa taban olarak geçti. X kare oldu. Şimdi burada bir duralım. X kare 25 ise biliyorsunuz biz x ya 5 olmalı ya da eksi 5 olmalı. Fakat mevzu bahis artık anlamışsındır diye düşünüyorum. Negatifler bizim işimize burada yaramıyor. Bilhassa tabanda zaten negatif olmayacak. Az sonraki sayfada zaten tanım kümesiyle alakalı mevzuları göreceksiniz. Dolayısıyla x burada 5, bilginiz olan eksi 5 olamıyor. Haberin ola. Attım bunu karşıya. D sorusu için. Bu tarafta ne kaldı kardeşim? X eksi 1. 2 karşıya nasıl geçti? Buyurunuz alayım sizden. Karşı tarafta ne oluştu?
8.
2 üzeri 3 geldi. Dolayısıyla oradan da 8 gelmiş oldu. X eksi 1 8'e, eksi 1'i de karşı tarafa atarsam 9. Teşekkür ettim Keremcim. Ve şimdi kök 2'yi atıyorum karşıya. Bu biraz rahatsız edici olabilir. Kök 2 üzeri x eşittir 8 oldu. Şimdi sen kök 2'yi, bunu da evvelden yine yazılı hazırlık dersi içerisinde konuşmuştuk. Kök 2 ifadesi nasıl düzenlenir? Önemli olan durumlardan bir tanesiydi. Kök 2. Bunun tepesinde görünmeyen bir 1, derecede de 2 var kardeşim. Biz bunu üslü sayı olarak yazabiliyorduk. Yazarken de şöyle yazıyorduk. 2 üzeri 1 bölü 2 diye. O zaman burasını 2 üzeri 1 bölü 2 diye modifiye ettim. 8 sayısının da 2 üzeri 3 olduğunu biliyorum. Üssün üssü prensibine göre 1 bölü 2 ile x çarpılacak. Dolayısıyla üst taraf 2 üzeri x bölü 2 eşittir 2 üzeri 3 olacak. Tabanlar aynı olduğundan dolayı x bölü 2 ifadesi 3'e, içler dışlar çarpımı yaptığında da x'in karşısına 6 olacak. Yani bence burada dikkat edilmesi gereken tek bir tane var. O da e'si. E'sinin üzerine tekrardan bir düşmenize fayda olduğunu düşünüyorum. Tabii tekrardan bu videoları yükledikten sonra bu fasiküllerin dolmasını rica ediyorum ki bir daha siz normal kendi sınıfınızda logaritma mevzusuna girdiğinizde ya ben o zaman yazmamıştım ya dur şimdi doldurayım filan tarzında boş boşuna zaman kaybına girmemiş olursunuz naçizane. Ekran görüntüsünü de alabilirseniz belki daha sağlıklı olur. Şimdi burayla alakalı sorunuz varsa sorunuzu cevaplandırayım. Yoksa yan taraftaki pekiştirmelere bakacağım.
Pekala. Pekiştirmelere geçelim. Şimdi buyurunuz efendim. Pekiştirmeler ellerinizi öper. Ne yapıyoruz? Mikrofonlar, chat odası nereden istiyorsan bana ne yapacağımı izah et kardeşim.
3'ü karşıya atacağız.
Atıyorum. Bu tarafta ne kaldı?
X eksi 1.
X eksi 1 kaldı. 3'ü karşı tarafa attığımda ne oluştu orada? 3 üzeri eksi 1.
3 üstü eksi
Peki 3 üzeri eksi 1 yerine ne yazayım ben?
1 bölü 3.
1 bölü 3. Eksi 1'i karşı tarafa gönderdim. 1 bölü 3 artı 1. Burada da biliyorsun 3'te 1'i çarpıp 1 ile toplarsanız karşılığı buradan 4 bölü 3 olacaktır diyoruz. Var mıdır sorusu olan kardeşim burada ile alakalı? Bak geçiyorum. Geçmek üzereyim. Geçtim. İkinci soru ne yapayım? Eksi x'in yalnız kalması lazım. Ne yapayım?
Hocam rasyonel şekilde yazalım. 1 bölü 10 diye. Olur mu?
Bence öyle yapmayalım hacı. Bence direkt bu tabanı, evet tabanı direkt karşıya atalım.
Onu karşıya log olarak.
Eksi x'i karşıya atamayız. Eksi x üsttür hasretçim. Biz sadece tabanı karşı tarafa atabiliyoruz. Dolayısıyla onu karşı tarafa attığınızda bak burası karışmış demek ki iyi anlayın. Onu karşıya attığında sol tarafta sadece kim kalacak? Eksi x. 10 tabandı. Karşı tarafa geçerken bu sefer logaritmanın tabanı oldu. Dolayısıyla logaritma 10 tabanında 7 oldu burası. Fakat adam benden eksi x'i istemiyor. Adam benden x'i istiyor. Her tarafı eksiyle çarpıyorum. Eksiyle çarpınca da eksi logaritma 10 tabanında 7 oldu. Bu da A seçeneğine konuşlandırılmış olan seçeneklerden bir tanesi. Var mıdır burayla alakalı durumumuz? Birinci ve ikinci soru üzerine tekrardan düşünün. Bak logaritmadan üslü sayıya geçerken fena değilsiniz. Fakat böyle bir ifade verildiğinde ikinci sorunun üzerine biraz abanalım. 10 üzeri eksi x eşittir 7. Bir üslü sayı verilmiş. Sen onun hangi kuvvetinin 7 olduğunu bilmiyorsun muhtemelen. Ben bilmiyorum yani. Onun hangi kuvveti 7. Böyle bir şeyle karşılaşmadım matematik içerisinde. İşte onun için onu karşı tarafa atıp logaritmayı kurguluyoruz orada, bilginiz ola. Pekala. Alttaki soruyla alakalı fikir alayım. Ne yapayım?
Hocam
Hocam 2 eşittir x üzeri 1 bölü 3. Bu da küp kök x'e eşit.
Çok haklısın.
O da 2.
Uf maşallah. Dur oradan yapmayalım. Kafa karıştırmayalım ama doğru söylüyorsun. X'i karşı tarafa attım. Burada 2 kaldı. X tabandı. Yine tabanı olacak. X üzeri 1 bölü 3 olacak. Şimdi x üzeri 1 bölü 3'ten nasıl kurtulacağız? Onu açıklayayım ben size. 1 bölü 3'ten kurtulabilmenin aslında yegane yolu şu. Her iki tarafın üçüncü kuvvetini alalım. Bu durumda 2 üzeri 3'ten burası 8 olurken demin üstün üssü kuralını uygulamıştık. 1 bölü 3 ile 3'lü çarpım 1 bölü 3 ile 3'ü çarptığımda 1 bölü 3 çarpı 3. 3'ler gidecek, 1 kalacak. Dolayısıyla x üzeri 1 yani x'e eşit olmuş olacak. Dolayısıyla buradan da x'in karşılığı 8 gelecektir deyip işin içinden çıkıyoruz arkadaşlar.
Bu durumda x üzeri 1 bölü 4'ten kurtulurken de 4. kuvvet. X üzeri 2 bölü 5'ten kurtulmak istiyorsanız 5. kuvvet. Yani payda neyse o kadar kuvvetini alman lazım. X üzeri 3 bölü 7'den kurtulmak istersen de 7. kuvveti alacaksın. Bildiğiniz olay. Pekala, geçmek üzereyim. Ha geçtim ha geçeceğim. Hop geçtim. Şimdi bu soru bende. Kimseden bir cevap hakkı tanımıyorum kimseye. X'i alıyorum. Karşı tarafa atıyorum. Sol tarafta 6 eksi x. Hala logaritmanın nereye gittiğini merak eden arkadaşlar varsa logaritmanın tabanı olan x'i karşı tarafa attım. O logaritma tabansız kaldı. Logaritma gitti. Şimdi karşıya bakalım. X tabandı. Karşı tarafa geçince yine taban olacak. Dolayısıyla x kare oldu. 2 aydan beri çalıştığımız ikinci derece denklemler karşımıza geldi. Karşı tarafa atıyorum. X kare eksi x karşı tarafta artı x. 6 karşı tarafta eksi 6 eşittir 0. Çarpanlarını ayırıyorum arkadaşlar. X artı 3'e x eksi 2 eşittir 0. X buradan eksi 3, x buradan 2. Hayda. Eksi 3 de var, 2 de var. Kimi işaretlerdiniz?
Ceyhan çünkü logaritmada eksi yok.
2.
Tebrik ediyorum. Taban eksi olmaz. Dolayısıyla eksi 3'ün üstünü çizdim. Bu arada Fırat da 2 demiş. Dolayısıyla x eşittir 2 olacaktır diyoruz.